Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuz arkadaşlar 9. sınıf öğrencilerimiz için 2. dönem 2. yazılı sorumuz, dersimiz coğrafya dersi. Buradaki sınavımız arkadaşlar Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanmış olup bakanlık senaryolarından 3. senaryoya göre düzenlenmiş bir sınavdır. İlk sorumuz iklim elemanları ile ilgili. Aşağıda bir merkeze ait rüzgar frekans diyagramı verilmiştir. Bu diyagram inceleyerek merkezin hakim rüzgar yönünü yazın. Evet, burada zaten yönlerimizi belirtmiş. Merkezin hakim rüzgar yönü arkadaşlar kuzeydoğu yönüdür. Baktığınız zaman zaten buradaki şeylerden anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın rüzgarın fazlalığından bunu anlayabiliriz. Kuzeydoğu yönü diye ifade etmiş olduk. B'ye geçelim. Merkezin yer şekillerinin özellikleri hakkında bilgi veriniz. Buradaki yer şekillerinden sormuş. Merkezin bulunduğu yerdeki dağlar kuzeydoğu, güneybatı yönünde uzanmaktadır. Ve yine merkez bu dağlara paralel uzanan bir vadi ya da boğaz üzerinde yer almaktadır. Merkezin güneydoğusu ve kuzeybatısında ise yüksek dağlar bulunmaktadır. Bu nedenle bu yönlerden rüzgar almamaktadır. İkinci sorumuz Türkiye'de görülen iklim tipleriyle ilgili sorumuz var. Lodos rüzgarının estiği kış ve bahar aylarında Türkiye'de soba zehirlenmeleri artmaktadır. Bu durumun oluşumunu sıcaklık basınç arasındaki ilişkiyi düşünerek. Evet, burada sıcaklık basıncı düşündüğüm zaman arkadaşlar sobadan çıkan duman sıcak olduğundan yükseltici özellik gösterir. Soğuk havalarda soba bacalarından duman çıkışı daha kolay ve daha hızlı gerçekleşir. Eğer hava sıcaklığı sobadan çıkan hava sıcaklığından yüksek ya da aynı ise soba bacasından duman çıkışı azalır. Hatta bu duman aşağıya doğru çöker. Bu da karbon monoksit zehirlenmesine yol açar. Lodos Türkiye'de güneybatı yönünden esen yerel bir rüzgardır. Bu nedenle estiği zamanlarda sıcaklıkları yükseltir ve soba zehirlenmelerine yol açar. Üçüncü sorumuz Türkiye'de görülen iklim tiplerinden çıkarımda bulunmayla ilgili. Son yıllarda yenilenebilir enerji üretiminde güneş enerji santralleri yani GES sayısı hızlı bir şekilde artmaktadır. Ancak bu santrallerin kuruluş yerinin seçimi üretilen enerji miktarını ve verimliliğini etkilemektedir. Örneğin Karadeniz kıyılarında kurulan santrallerin verimliliği diğer yerlere göre daha az olacaktır.
Karadeniz kıyılarında hangi özellikleri burada kurulacak GES'in veriminin düşük olmasını etkili olacaktır? Yani ne için Karadeniz'de verimi düşük diye bize soruyor arkadaşlar. Karadeniz kıyılarında her mevsim yağışlı olan Karadeniz iklimi görülmektedir. Bu iklim tipinde nemlilik ve bulutluluk oranı çok yüksektir. Bulutluluğun yüksek olması demek güneşlenme süresinin az olması demektir. Bu da güneş enerji santrallerinin verimliliğini azaltmaktadır. Dördüncü sorumuz yerleşme, doku ve tiplerinin oluşumunda etkili olan faktörleri açıklamakla ilgili. Yayla, kışlak, ağıl, kom, oba, dalyan gibi köyden küçük yerleşmelerin yılın yalnızca belli bir döneminde geçici olarak kullanılması nedeni nedir? Yazalım. Evet, bu yerleşimler genellikle hayvancılık faaliyetleriyle uğraşan insanlar tarafından kullanılmaktadır. Kış mevsimi geldiğinde iklim şartlarının zorlaşması buralarda yaşamayı imkansız hale getirir. Bu nedenle insanlar bu yerleşmeleri yaz mevsiminde geçici olarak kullanmaktadır. Bu yerleşmelerden bir kısmı ise dinlenme ve turizm amaçlı olarak yine aynı nedenle yaz mevsiminde kullanılmaktadır. Beşinci sorumuz Türkiye'de yerleşmelerin dağılışı ile ilgili bir sorumuz. Kuş dili yani ıslık dili. Doğu Karadeniz'in kırsal kesimlerinde yaşayan insanlar hayatlarını sürdürebilmek ve zorlukları aşabilmek için pek çok farklı yöntem kullanır. Bu yöntemlerden bir tanesi de vadi yamaçlarına yerleşmiş insanların kendi aralarında kullandıkları kuş dilidir. Kuş dili ıslıkla bir kuş gibi kelimelerin hecelenerek söylenmesidir. Bu arazi yapısında iki ev arası yol mesafesi yaklaşık 1 kilometre kadarken kuş uçumu 200-300 metredir. Kuş uçumu yol mesafesinin kısa fakat gerçek yol mesafesi uzun olması nedeniyle insanlar haberleşmelerini kuş diliyle sağlamaktadır. Bu bölgede ıslıkla anlaşmak doğal çevrenin bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Kuş dilinin kullanıldığı bu yerleşme alanlarının doğal çevre koşulları ve yerleşme dokusu nasıldır yazalım arkadaşlar. Bu yörelerde yer şekilleri dağlık ve engebelidir. Derin vadiler ve sarp dağlar kısa mesafelerde bir arada bulunur. Tarım yapılabilecek düz araziler son derece az ve parçalı vaziyettedir. Bol ve her mevsim yağışlı Karadeniz iklimi etkisiyle su problemi bulunmaz. Tüm bu nedenlerden dolayı yerleşmelerde evler birbirinden oldukça uzakta kurulmak zorunda kalmıştır. Bu yerleşme dokusuna dağınık yerleşme denilmektedir. Altıncı soru yine Türkiye'deki yerleşim birimlerinin ifade idare fonksiyonlarına göre ayırt etme ile ilgili bir sorumuz var. Türkiye'de geçmişten günümüze yeni illerin oluşturulmasında, illerin sayısında ve bazı illerin sınırlarında değişimler yaşanmıştır.
1988 yılına kadar 67 olan il sayısı zaman içerisinde artmış. En son 2017 yılında Düzce'nin eklenmesiyle toplam sayı 81 olmuştur. Günümüzde birçok ilçemiz sağlayacağı avantajlardan dolayı il olmak istemektedir. İlçelerimizin il olmak istemesinin nedenlerinden 3 tanesini not alalım arkadaşlar. Bunlardan birincisi, bir ilçenin il olmasıyla o ilçede olmayan kurumlar açılır. Öncelikle valilik kurulur. Sonrasında ise bazı müdürlüklerin ilçe statüsü değişerek il müdürlüğü statüsü kazanır. İlçelerin il olması halinde genel bütçeden alacağı pay artar. Kamu kurumlarında daha fazla istihdam sağlanır. Yeni atanacak personel hizmet akışını hızlandırırken hem de sosyal ekonomik katkı sağlamış olur. İlçenin il olması ile bireylere hizmet alma kolaylığı sağlanır. Yeni yatırımlar için daha dikkat çekici hale gelir. İlçenin prestiji artar. 7. soru, dünyadaki farklı bölge örneklerini, özellikleri ve bölge belirlemede kullanılan kriterler açısından değerlendirme ile ilgili bir sorumuz var. Yukarıda belli kriterlere göre oluşturulmuş bir bölge gösterilmiştir. Farklı kriterler kullanarak bu bölge için aynı yerde başka hangi bölgeler oluşturabilir? 3 madde halinde yazalım. Ekvatoral iklim bölgesi, yağmur ormanları bölgesi, düzenli rejimli akarsular bölgesi, laterit topraklar bölgesi, yağış miktarı fazla olan bölgeler, kurak mevsimi olmayan bölgeler, yıllık ve günlük sıcaklık farkı az olan bölgeler olabilir arkadaşlar.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.